Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün Bera ile beraber tişörtlerimizi giydik, geldik. Tişört değil gerçi bunlar da. Biri polar, biri tişört. G T R tişörtüyle, ben de gerçi biraz Supra var da, G T R tişörtüyle Daikoku'ya geldik ama Supra'yla. Bir Hakosuka giriyor. Evet. Şimdi enteresan bir şey fark ettim arkadaşlar. G T R'cılar çok geliyor zaten Daikoku'ya. Daikoku'da hiç göremeyeceğiniz kadar G T R olur. Bakın şurada otuz iki, otuz dört, otuz beş görüyorum zaten. İşin garip tarafı hiç Supra gelmiyor Daikoku'ya. Bak bizim Supra'nın etrafında insanlar dolanıyor şimdi, bak görüyor musunuz? Karşı tarafta siyah. Fark ettiğim şu ve gelirken tabii ki G T R'a da millet bakıyor ama ya şimdi bak yanlış anlamayın, ben millet baksın diye araba almıyorum ya da ne bileyim öyle bir şey değil ama dışarıdan izlenimimi söylüyorum sadece, arabanın içinden fark ettiğim. İnsanlar Supra'ya daha çok bakıyor. Nedeni ise dünya genelinde Supra üretimi çok fazla olsa da Japonya için olan Supra üretimi az. Japonya için az olunca o kadar görünmüyor aslında Supra'lar. Genel olarak rakamları, üretim rakamları fazla olduğu için de fiyatları düşük gibi oluyor dünya genelinde. Şöyle gelmişken sizlerle etrafa bir bakalım. Lotus'lar bayağı fazla var Japonya'da. Çok seviyorlar çünkü. Çok hafif araba. Ee, hem track car olarak hem de togelerde falan muhteşem. Bunlar da dondurma yiyor bu ayda. Ki biz de yiyoruz bazen. Evet şöyle Skyline var. Burada da güzel bir Skyline var yine.
Bundan, bundan ne dersin?
Buna ne derim yavrum? Buna G T R derim. Ne diyeceğim? <laughs> R otuz beş burada var. Karşıda iki üç tane var. Gördüğünüz gibi. R otuz beşlerin zaten nadir olduğu bir durum yok da. Ön jantlarla arka jantlar farklı. Evet.
Hmm, farklı.
Bizim aynı şeyin body kitine benziyor. Yani body kit demeyelim buna da. Aero partları yani. Indra'nınkiyle aynı. Burada bizim sattığımız Odyssey'den var. Size bir şey söyleyeyim. Şu üzerindeki jantlar arabanın iki üç katı falan daha pahalı. <laughs> Bu araba çünkü çok ucuz. Biliyorsunuz daha önceden aldık. Varr diye ses geliyor. Evet burada R otuz dört var. Aa, kırmızı R otuz dört çok nadir görürsünüz. Onu söyleyeyim. Hakikaten Active Red diye geçer bu. Çok nadirdir. Orada bir R otuz iki G T R var. Şu G T R'lara bakacağız.
Oh.
Beracığım hiç daha önceden kırmızı R otuz dört görmüş müydün? Hey. Bera. Kırmızı R otuz dört gördün mü daha önceden hiç? Belki ilk defa görüyorsun değil mi?
Hiç hiç görmemiştim.
Hiç görmemiştin değil mi? Baksana. Kırmızı.
Ne, Nismo yazıyor. Orada.
Evet tamam.
Üzerindeki jantlar e, N K'nin jantı gibi duruyor.
Aa.
E, N K'ymiş evet. Ben bu bunun beyazından alacaktım aslında bizim mavi G T R'a. Bunun beyazından almadım. O frenleri güzelmiş. Endless. Bak böyle güzel modifiyeler olacak arabada ya. Kullanışlı modifiyeler. C X beş. üç tane de G T R.
Haydi ya bir yerlere.
Şu yeni nesil yani iki bin on yediden sonra bu iki bin on bir şey bu iki bin on dört iki bin on altı arası olan model. Farlardaki şeyi görüyorsunuz. Bu da onun bir önceki modeli. Farlarda şu şu şöyle gelen gündüz ledi, park lambası daha doğrusu yok. Frenleri, jantları ve kırmızı oluşu.
Haydi.
Oba bir Murcielago geldi. R otuz üç G T R geldi peşinden. Şu Murcielago'ları çok seviyorum da şu debriyaj problemleri vesairesi olmasa var ya.
Oo bak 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 bak.
Evet yavrum, Lamborghini geldi. Size şaka gibi gelebilir de e, stok, stok olan R otuz dördü almadan önce sarı manuel bir tane Murcielago'ya baktım. Da ev, ev olayı var ya işte, ev olayı olacak yani. Ev bir bitsin de. Nasip. Şimdilik G T R'larla idare ediyoruz. <laughs> Tövbe estağfurullah. Evet. G T R varmış orada, görmedik ya hiç. Bak. Çoğu da çok nadirdir. Nissan olmasına rağmen. Onlar da daha çok Avustralya'da var. Japonya'da değil de. Avustralya'da daha çok var onlardan. Bir Hakosuka da şurada var. İlk G T R'lardan yani Hakosuka dediğim. Bilmeyenler için tekrar ederim. Bu ne ya? Mazda toplantısı gibi. Hakikaten Mazda toplantısı. Bu ne? Bu C X beşler, C X üçler nedir bunlar ya? Hey, ne yapıyorsunuz? Gençler. Şurada güzel bir üç yüz yetmiş şey üç yüz elli Z var. üç yüz yetmiş değilmiş. Sima. Bu Fuga'nın ee, çıkmadan önceki modelinin Aa, kapı değişmiş. R otuz üç. Eski modelinin büyük motorlusu yani V sekiz bu. dört bin beş yüz C C V sekiz V I P Sima.
V I D.
Ee, Toyota Majesta'ya rakip olarak çıkan Nissan aracı. S-Class gibidir yani. Nissan'ın S-Class'ı bu kısacası. Birkaç Subaru'lar geliyor orada. Şurada ee, R X yediler var. F C kasa. Bunlara bakalım. Ha, is that a Supra? Aston Martin var ileride. Böyle bugün pazartesi aslında ama pazartesi Japonya'da tatil bir pazartesi. Bugün tatil olduğu için de gelenler oluyor böyle. Kenmeri Skyline'lardan da bayağı var bugün.
Evet, onlar da böyle bir arada toplanmış. Birbiriyle konuşmasalar da birbirine yakın park ediyorlar adamlar arabaları. Evet, bu pop-up headlight'ları kaldırıp şey yapmış. Normal düze çevirmiş. Body kit'i değiştirmiş yani. Yandakiyle aynı araba aslında. Bunda pop-up headlight yok. Ne oluyor gidiyorum ya, motosiklet iyi. Siyah da gündüz güzel görünüyor ve bunda gece bunda gece gelemeyiz. Bera kenara gel. Kenara gel. Yeni Roadster'lardan. Burada Ferrari Dino var. Sesi güzel çıkıyor ama değil mi? Bakın sol direksiyon. Oldukça pahalı bir araç bu da.
Bir sürü mısır var.
Mısır mı var? Benim oğlum mısırlı içecek içiyor. <laughs> Şurada Silvia varmış. Onu atladık. Öyle. İçeride çok bir şey yok. Burada bunlar e, gündüz buraya duran arabalar. Aa, şu karşıya gidelim. Orada Porsche'ler falan var. Şu Dino'yu da önden göstereyim size. Beracığım etrafına bak yürürken. Dikkat et.
Bu baksana, bu ne?
Supra uzaktan değil görünüyor. Bu çeki demiri yavrum. Araba eğer yolda kalırsa oradan çekiyorlar. Tow hook deniyor ona. Gel. Şöyle. Dino'ya da bir bakmış olalım <laughs> yandan. Önden Dino'ya. Oğlum. Düştü mü mısırlar? Düşmedi mi? Şöyle bir önce bir salla olduğu yerde. Heh. Ondan sonra bir daha dene. Tamam, bitmiştir oğlum belki. Evet. Kabriyole Aston Martin. <laughs> Lan Bera ne komedisin ya. Şurada air cooled mu bunlar şimdi? Hava soğutmalı Porsche'ler mi? Carrera ile turbo var gibi ama bilmiyorum şimdi body kit falan da giydirmiş olabilirler. Dikkat ediyorsun yavrum. Bak arkanda araba var. Lotus ve iki tane Carrera var. Biri geniş wide body kit. Orijinali de böyle olabilir ama bilemiyorum. Bu kadar geniş değildir herhalde. Genişletilmiş. Yandakiyle bu aynı gibi duruyor. Çok eskilerini bilmiyorum arkadaşlar. Bu dokuz yüz otuz tam onu biliyoruz da. Şuna bilemiyorum. Nerede oraya gittin lan? Yanımdasın sanıyorum. Evet. Gel şu Murcielago'ya bir bakalım yandan. Bu altı yüz yetmişlik olan mı bu? Son çıkanlardan herhalde. iki bin on iki, iki bin on dört falan olabilir mi?
Bak Japonlara Ferrari diyeceksin, Lamborghini diyeceksin. Bayılırlar. Kendi arabalarının kıymetini o kadar biliyor sayılmazlar. Tabii ki Lamborghini çok iyi bir araba da. Hani Lamborghini kötü diye falan demiyorum. Ama işte öyle onlar için. Cool mu cool. Murcielago'nun da yani S V modeli L P altı yüz yetmiş. Evet. Bu en büyüklerinden. Murcielago'ların S V J var mı bilmiyorum. Vardır belki de. Çok süperkarlardan anlamadığım için bilemeyeceğim. Şöyle. Önden bir göstereyim. Ne oldu? Arıza mı verdin lan? D T ötüp duruyor. E T C kartım mı yok? <laughs> Beracığım nasıl duruyor Lamborghini? Gel bakayım söyle bakalım. Beğendin mi?
Evet.
Nesini çok beğeniyorsun? Kapısını mı yoksa?
Woo, kapını. Woo.
Kapıyı mı çok beğendin?
Evet.
Hmm. Ee, ne yapacağız şimdi? Supra'nın kapısını öyle yapalım mı? Yukarı açılsın. Yok be oğlum. Bak şimdi gidecek o. Geldi buraya. Arabasını gösterdi. Dolanmadı. Birazdan gidecek. Çalışmıyor şu an. Ötüyor. Ayvayı yemiş Murcielago. Bu kadar işte. Ondan sonra dealer parası şimdi on bin dolar tutar. Bir arızayı halletmek. Böyle. Hakikaten Lamborghini, Ferrari'yi binmek için gerçekten zengin olmak lazım. Yani binmek için arabayı almak yetmiyor. Arabayı kullanmak demek zenginlik demek. Sahip olmak demek değil asla. Japonya'da hele gel yavrum. Şunu al. Ver Allah'ın günü. Kullan. Bozulsun kendin yap evin önünde. Öyle. Sıkıntısız. Gel. Şu arka tarafından bakalım gel bir de.
Nasıl?
Bak arka tarafındaki difüzörler falan kocaman. Oğlum arabaların önüne atlıyorsun ya. Leyla.
Sensiz ya.
Ben miyim Leyla?
Hayır ben.
Bak. Al işte. Burası dün akşam toplantı vardı dün. Pazardı. Buraya gelmişler. Bak burada bir grup bildiğiniz sigara içmiş. Bir de çöp bırakmış. Ben bunların Japon olmadığına emin edebilirim ama kanıtlayamam. <laughs> Öyle. Japon yapmaz onu.
Kaç tane taşıyor ya bu tır?
Pazar günü çok gaijinler geliyor.
Kaç tane?
Kaç tane taşıyor? sekiz, altı tane araba taşıyor yavrum.
Hayır, dört, dört ya da beş.
Dino gidiyor. Evet.
Bence beş. Uuu.
Şimdi biz içeceklerimizi içelim. Gerçi Bera Bey içti. Ben de bir içeyim. Efendim kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki buluşmalarımızda görüşmek üzere. Böyle kısa bir video olsun dedim. Birazdan Ken gelecek. Biz de biraz muhabbet ederiz. Ondan sonra gideriz. Video editliyordum evde de. Dedim biraz mola olsun. Geldim buraya. Uçakla geldik. Birazdan gideriz biz de geri. Gelin gibi bir R otuz dört geliyor. Beracığım bak tertemiz. Yeni yıkamışlar. <laughs>
Bak gene. Gene gel.
Evet, gidiyor. Kırmızı araç uzat gidiyor. Yukarıdan da Murcielago, Murcielago gidiyor. Az önceki şurada şey vardı ya ama Lamborghini vardı ya, o. O gidiyor. Bir tane üç yüz altmış gidiyor Modena. Benim oğlum da Supra'nın yanında oturacağım diye buraya geldi. Is, is that a Supra? Ama maksat pantolonu kirletmek. Yavrum oturduysan otur, dönüp durma ya. Harman dövüyorsun olduğun yerde toton ne oldu? Kirlendi. Neyse biz işte söyleme öyle.
Söyleme öyle.
<laughs> Ama sen kirletiyorsun. Ee, Beray'la daha önceki bir buçuk sene önce burada diğer Supra'yla verdiğimiz pozu verdik. <laughs> Onu Instagram'dan yayınlamış olurum herhalde. Is that a G T R? Benim oğlum arabaya bindi. İlk defa biniyor. Beracığım ne düşünüyorsun? Arabayı sürmek istiyor musun?
Um, bu bu bu. Bu ne?
Aşağıdaki mi?
Hı hı.
O bizim gittiğimiz kilometre yavrum. Orada sekiz yüz bilmem kaç kilometre diyor. Yani onu ayarlıyorsun. Ne kadar yol gittiğini gösteriyor sana. One trip, two trip diye ayarlıyorsun. Supra, Pure Sport yazıyor altında.
Anne nerede?
Paspasta yazıyor aşağıda. B M W'cileri de unutmayalım. B M W'cilere B M W gösterelim. Evet, şurası komple boşaldı. İnsanlar farklı yerde bir buluşma yeri daha var. Tatsumi diye oraya gittiler.
Hızlı gidelim mi?
Hızlı gitmeyebiliriz. Bak G-
Bence hı hızlı gidelim.
G T R var önümde.
Okay. Let's go. Mm, not, not too fast.
İleride kamyon var ya.
Yes.
O yüzden.
Right? So.
See you again.